Seni seviyorum. Seni çok seviyorum Elif.
Ben de seni seviyorum canım.
Seni hep seveceğim. Hep beraber olacağız.
Şşş, tamam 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 tamam. Sinan.
Engin abi.
Bu sen misin?
Hakkında gözaltı kararı var.
Hadi bırak artık şunu. Bitti aslanım. Bitti.
Abi ben...
Biliyorum. Biliyorum aslanım. Ama artık bitti. Anlıyor musun? Bitti artık. Bak ben geldim. Ben döndüm. Şimdi sen de dönüyorsun. Tamam mı?
Rıza Baba bekliyor.
Rıza Baba bekliyorsa gidilir. El mahkum gidilir kardeşim.
Aslanım benim gel. Tamam tamam.
Abi. Kardeşim. Kusura bakma Elif. Biliyorum epey oldu gelemedim. Birkaç defa yola çıktım ama gelemedim. Affet beni. Affet bir tane.
Elif bu telsiz seslerini duyuyor mu acaba?
Duyduğuna eminim. Asıl sen evlat. Sen Elif'i duyuyor musun ha? Bizler hayatı seven insanlarız evlat. Sevdiklerimize nasıl davranırsak hayata da öyle davranırız. Yeri gelir itip kakarız. Yakasına sarılırız, hesap sorarız, kavga ederiz. Yani bizim hep bir hesabımız var hayatla. Vazgeçmek olmaz Sinan. Elif ölür, acımız büyür, kavgamız büyür. Ama vazgeçmek olmaz.
Ben onu çok özlüyorum Rıza Baba.
Ya seni özleyenler, onlar ne olacak? Bizlerden bahsetmiyorum sadece. Onlar. Seni asıl özleyecek olanlar. Ha?
Merkez 45-40, Merkez 45-40. Merkez 45-40, Merkez 45-40.
45-40 dinlemede.
Fatih Mahallesi Zincirli Sokak'ta şüpheli şahıs ihbarı.
Anlaşıldı merkez, intikal ediyoruz.
Hadi.
5.40 merkez, 5.40 merkez. Emniyete geliyoruz.
Dün seni görünce anladım. Unuttum diye kendimi kandırmışım. Gözlerimden aktı yaşlar, her damlada sen vardın. Yaktı geçti şu bağrımı, her bakışın bir yangındı. Canımsın, kanımsın, kadınımsın. Hem ilk hem tek hem de son aşkımsın. Canımsın, kanımsın, kadınımsın. Hem ilk hem tek hem de son aşkımsın.